Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zorlu parkur oynuyoruz. Bugün zorlu parkurda becerikli olup en tepeye çıkıp pro olacağız. İsterseniz videoya geçelim hemen. Arkadaşlar şimdi buradaki merdivenlerden şıkır şıkır gideceğiz. Şurası zor biraz arkadaşlar. Böyle bir harita varsa kesinlikle e, deneyin. Geçebilen varsa yorum kısmına bekliyorum. Burayı şimdi geçeceğiz arkadaşlar. E, tepeye çıkıp e, üç kere tepeye çıkan varsa, çok Roblox'u olan varsa bana göndersin. Tamam mı arkadaşlar? Bana benim videoma en az bin like bekliyorum. Bunları ne kadar yapacağız? Ay ben bunda hiç uzman değilim ya. Eski parkurculardan kim kaldı kardeşim? Eski parkurculardan kim kaldı ha? Kim kaldı? Kim kaldı diyorsam kim kaldı ha? Kim? Kim? Aa, düşünmez. Vallahi böyle oluyorsa vallahi test edin ya da oynamayın. Vallahi diyorum, geçebilen varsa yorum kısmına bekliyorum birkaç tane. Geçebilen varsa isminizi de aşağı yazın. Yazın. Size söyle, benden söylemesin. Hop. Allah zıplayamadım. Hop. Sen atla kanki. Ay, o da düştü. Ya ben de düştüm. Ne soruyorsunuz anlamıyorum ki. Ya ne yapıyorsunuz? Kardeş sen atla. Kardeş yapacağım, yapacağım, yaptım. Allah şuraya çok zor. Hop, hop. Oo. Of şunlar benim uzmanlığım hiç değil ya. Şunlar bunun gibi şeyler yapanlar bence gıcık oluyorum ben şunlara. O en tepedeki bendim ama düştüm. Herkes mavi yerde ve bir üstte çıktım, artılı elli altı olmuş. Buradan bir şey alsam mı? Yok, ben kalkanı beş yüz alırım. Yok, şunu alalım. Alıyorum. Aldım. Bas.
Hop. Hayır, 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 olamaz, olamaz. Hayır, hayır, olmaz, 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 olamaz, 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 olamaz. Böyle bir şey görmedim, böyle bir şey görmedim, böyle bir şey görmedim. Lütfen. Lütfen. Oy, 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 oy. Oraya ben çıkacağım. Oy, oy, oy. Ananam. Ay anam. Ay şura çok zor ya. Bura proların yeri. Hop. Ay. Baksanıza bu nedir? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok zor. Ne yapıyorlar ya? Bu incecik yerleri yapmasından gıcık oluyorum şu oyunun yapımcısından ha. Böyle şeyler yapmasa olmaz mı ya? Adamlar gıcık oluyor. Sinirleri tepesine çıkıyor. Hop. Ay onun içinden mi geçecektik? Aa, elli sekiz. Hop. <gasps> Geçecektim az daha ya. Geçecektim. Ya chatte ne yazıyorsunuz abi ya? Üf. W W koydum. Al size W. Allah Allah. Abi hiçbir şey istemiyorum ya. Ha, chat'e istemiyorum bir şey. Bir şey göndermeyin o. Zaten hiçbir şey yazamıyorum. Ya oyun oynarken. Gelmedi diye şaşırmayın yani. Ne oluyor? Bak. Bak kızı birlikte atladık. Allah elli sekiz. Ya öf ya, takılı kalmaz ama. Oraya çıkacağım ya. Oraya çıkacağım, çıkacağım. Hop. Hop çıktım çıktım. Hop. Hayır ya. Abi birisi en tepede ama kahverengi. Kafi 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 kafi. Şunlara yetişmem lazım. Ya. Dişimi kırarım ha. Ya şundan gıcık oluyorum ya. Basma tu zıplama tuşuna basmıyor, basmıyor. Deminden beri o kız hareket etmedi orada. Baksana hala donmuş kalmışlar orada. Başka birisi var ama yanında.
İlk katı. Buraya çıktım. Burası en tepede. Nasıl iki katı? Baksanıza. En tepede. Aa, aşağı atladı. Orası mı en tepesi? Onun üstünde gri bir yer var. Oraya çıkamadı galiba ama iki katı sürü. Üç katını ben yapsam ya. En kız kadar çıkacak. Oraya pembe yere. Pembe yere. Oho. Yarım saat sürer. altmış yedi kazandım şimdiye kadar ha. Ben altılı aldım. Daha mı hızlı gidiyor şimdi acaba? Kazıklandım mı? on yedi kaldı benden. Bakacağız en üste çıkacak mı ya? Hop hop hop. Ben senden öndeyim, ben senden öndeyim. Pro gibi adam. Ay, prolara karışmayacaksınız dedim. Kendim karışıyorum. Tabii ben pro olduğum için prolara karışabilirim. Allah, adama bak ya. Adama bak. Adama bak, düştü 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 düştü. Allah, ben de düştüm. Fena bir kapışma çıktı ya. Oh benim benim. Adam adam düşecek şimdi. Adam düşecek şimdi. Düşecek ama düşecek. Hayır ya, hayır. Çıkamazsın. Çıkamazsın. Abi ne kadar var? Ha, sonunda ya. Ha, burada zıplayıp kenara gideceğiz galiba. Zıpla kenara. Ha. Şunu yapacağım. Yaptım. Şuradan şuraya zıplayabilirim.
Adam öldü galiba. En tepede ben varım. Benim en tepede, benim biraz tepemde birisi daha var. Süre iki katı ben kaptırdım gidiyorum ya. Ya ne kadar var? Ya. Hı. Güzel gittim ama. Lazer mi? Lazer sistemi. Oy, oy. Allah, bu nasıl bir harita? Oy, lazer dibime kadar geldi. Ha, geliyor, geliyor. Beyler geliyor. Hayır, lazer de geliyor ama. Ay, lazer demedim ben. Ha, şunun gelmesini istiyorum. Hadi gidelim. Hop. Uy. Nasıl? İki kişinin. Hop. Ben bindim ha. Beyler binin. Beyler gidiyoruz. Beyler ben gidiyorum. Allah. Hızlandırıcı var. Bir kenara. Ana. Nasıl olacak o? Adam bir şey yazdı ama cevap veremiyorum ki. Dişimi çektiler. E, dünkü videomda söylemiştim. Söylemiştim zaten. Dişim çekildi falan. Ne kadar acıdığını söylemedim. Ee, azıcık acıdı bıraktı. Acısı o kadardı. O kadarcıktı. Bana jumping geldi galiba arkadaşlar. Evet, ben de. Ben de jumping var. Herkesten doğru zıplıyorum galiba. Bana jumping geldi. Bom. Boing. Düşten e, e, üstten bir tane dişim acıyor nedense arkadaşlar. E, bilmem ne bilmem ne bıdı bıdı ediyorlar galiba. Kendi aralarında konuşuyorlar. Ben cevap vermeyeceğim. İstemiyorum çünkü. Abi dibinde kalma ya. Adam hileci neredeyse. O adama bak ya. Gitti mi adam? O gitmiş. Allah! Neydi o ya?
O neydi? Ya abi ya şuradan şöyle fırlamak istemiyorum. Fırlayınca ya abi bıdı bıdı etmeyin ya. Anam hile bulduk ya. Buradan herkes buraya toplandı ya. Allah. O diğer tarafa da gittim. Hadi hadi. Hayır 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 hayır. Herkes buraya toplandı ya. Taktik bulmuşlar. Hoppa. Hoppala. Hop. Hop hop. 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 Allah, en tepede ben varım. En tepede ben varım. Hız iki katı ama. Of, pembe yerdeyim. Pembe yerdeyim. Allah. Boşuna geçmeye uğraşıyorlar ya. Şuraya toplanın ya. Ben buradan geçebiliyorum. Hile yaptım. Allah. Ya çok hızlıydı demin ya. sekiz katı girdi. Saymadan gitti. Benden bile daha hızlı. Herkesten daha iyi zıplıyorum ya. Prolar düşmez. Ben proyum. Düşmem. Böyle kimseye karışmayacaksınız. Ya öf. Hop hop hop. Karışmayacaksınız millet. Ya ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oluyor, oluyor, oluyor. Dut, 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 dut. Dut, dut, dut. Dut, dut, dut. Ale, ale, ale. Dit, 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 dit. Du, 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 du. Di, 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 di. Here. Ale, ale, ale. Bir, dari, dari, di.
Uy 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 uy. Allah. Buralar benden sorulur. Kardeşim buradan ben, ben başka kimse geçemez oraya dedim. Ağzımı açtım yine. Oraya nasıl geldiler? Böyleler çok oluyor. Hı. Haritamız değişti ve hop. Ay. Kenarlar çok ince, göremiyorum bir şey. Arkadaşlar şimdi siz atlayın abi, kafalar karışıyor. Ay. Ya. Hızlı iki katı mı? Hı. Abi kimse geçemeyecek gibi çok hızlı çık. Ben de onun kadar hızlıyımdır. Flash kadar hızlıyım. Hiçbir şey görünmüyor ki. Allah, o çıktım. Ay. Oy. Çok güzel bir çalımdı ya. Oy. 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 Ay. Ay. Demin sekiz katıydı. Çok hızlı gidiyordu diğer haritada. Ha. Orada bir tane bug da bulmuştum. Ay. Ya içime gına girdi düşmekten. Ha. Dört katı ne ya? Kim? İki kişi çıkmış ya. Dört katı. Şimdi daha hızlı. Sekiz katı demin bayağı güçlüydü. Ay ne oluyor? On altı mı? Abi ya on altı nedir? Oho! Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.